أنا مسلم. وأقولها ملء الفؤاد وفي حنايا الأضلع. أنا مسلم.
Beşinci Fasıl. Devletlerin Hükmü. Birçok alimin devletler hakkında ferdi tafsilatlarına girmeden ve fazla uzatmadan bu konuya değineceğim. Bizi ilgilendiren konu ise bugünkü devletlerde ikamet edip de kendi devletlerini İslam'a nispet edenlerin iddiası hakkında. Peki bu devletler küfür devleti mi yoksa İslam devleti mi? Şüphesiz ki bu sorunun cevabını bilmek için öncelikle kişinin küfrü ve İslam'ı ayırt etmeyi iyi bilmesi gerekir. Birçok kişi bugünün devletlerine verdiği hükümde hata ediyorlar. Hatanın başlıca sebebi ise İslam'ın bilinmemesidir. Aynı şekilde kafir ile Müslüman arasındaki farkı bilmeyip bu ikisi arasındaki farkı da birbirine karıştırmalarındandır. O yüzden böylelerinin küfrü ve cahiliyeyi İslam diye tanıttığını, kafir ve müşrikleri ise Müslüman diye adlandırdığını görürüz. İşte o zaman da küfür ve İslam'ın arası ayrılmamış, aksine birbirine karışmış olur. O yüzden böyle durumlara düşmemek için İslam'ı kesin olarak aslı ve hakikatleriyle anlattık. O asıl ki o olmadan İslam'ın hakikati oluşmaz. Ve yine o asıl ki kesinlikle ne değişmeyi ne de eksilmeyi kabullenir. Bir kişinin, bir cemaatin, bir toplumun ya da bir ümmetin İslam olup olmaması, İslam'ın onlar üzerinde kaybolup olmamasına bağlıdır. İslam aslı itibariyle Resulünün diliyle söyleyerek getirdiğine iman etmek, Allah'ı ibadette birlemek, hiçbir şekilde ona şirk koşmamak, kafirleri ve Allah haricinde taptıklarını tekfir etmek, onlara buğz ve düşmanlık etmek olduğu gibi şunları da kapsar. Allah'tan başkasına dua etmeyeceksin. Allah'tan başkasına namaz kılmayacaksın. Allah'tan başkasına kurban kesmeyeceksin. Allah'tan başkasına tevekkül etmeyeceksin. Allah'tan başkasına istigase yapmayacaksın. Allah'ın hüküm ve mahkemesinden başka hüküm ve mahkemeye gitmeyeceksin. Allah'ın yasak kıldığını yasak, serbest kıldığını da serbest kabul edeceksin. Allah'ın indirdiğinden başkasına tabi olmayacaksın. Dostluk ve düşmanlığı onun üzerinden yapacak ve onun üzerinden savaşacaksın. Akabinde bu anlattıklarımızın aksini yapan herkesten de beri olacaksın. Devamında müşriklerin Allah haricinde ibadet ettikleri bütün tağutlardan ki bunlar tağut, kabir, taş, ağaç, çeşme, kuyu, cin, şeytan, boncuk, yöneticiler, teşriler, kanun koyucular, bayraklar, batıl dinler, Allah'ın şeriatı dışındaki laiklik, komünizm, demokrasi ve benzeri gibi rejimlerden de beri olacaksın.
İşte her kim ki bu aslı söz ve eylemleriyle yapar ve onu da bozacak bir nakil yapmazsa o Müslümandır. Ve her kim de o asılla gelmezse kafir, müşriktir. Her ne kadar cahiliye de olsa, ne kadar kalbini hidayet üzere görüp İslam'ı da iddia etse, bu ister fert ister cemaat olsun fark etmez, aynı hükmü alırlar. İşte bu yüzden kim bu dini aslı ve hakikati üzerine bilirse onun ehlini de tanır, muhalifini de. Muhakkak ki bir Müslüman küfür ile İslam'ın, Müslüman ile kafir müşriğin ayrımını en iyi bilendir. Aynı şekilde etrafındaki insanların hükmünü ve durumunu bilmede konu hiç de ona kapalı değildir. Bunun için hiç kimseye de ihtiyacı yoktur. İhtiyacı olan şey İslam'ı ve aslını bilmesidir. Bilakis o asıl ki onunla küfür ve İslam ayırt edilir. Şayet onları müşrik mi, kafir mi, Müslüman mı diye ayırt edemiyorsa bu onun İslam'ı ve aslını bilmemesindendir. Devletlere tahakkuk eden hükme gelince zaten bu konu bu faslın unvanıdır. O yüzden bu konu bizi bu zamanda en çok ilgilendiren durumlardan bir tanesidir. Bugün bütün devletler tek bir şekil üzeredirler ve bu devletlerin genel halkına baktığımızda neyi din edindiklerini ve onların edindikleri dinlerle de kendilerinin kafir ve Allah'a şirk koşan müşrikler olduğunu görürüz. Hali hazırda bu devletlerde üstünlüğün hüküm ve yöneticilere baktığımızda cahiliye hükmü ve kafir yöneticilerde olduğunu görürüz. Bu tarz devletlerin içindeki İslam'ın ve Müslümanların durumunu ele aldığımızda ise İslam'ın ne zuhuratını ne de sultasını görebilirsiniz. Müslümanlar ise az ve mustazaf olup ne güçleri vardır ne de emniyetleri. Peki bu devletler İslam ile mi vasfedilir yoksa küfürle mi? Bugün bütün devletlerin İslam adını taşıması için muteber bir illet ya da müessir bir vasfın olması gerekir. Kaldı ki bunu da göremiyoruz. Eşit olarak ister onların ehlinin dinine bakalım, ister orayı işgal eden sulta ve yöneticilere bakalım. Kesinlikle onların İslam'ına dalalet edecek bir menat, illet yoktur. İslam'ı iyi bilen bir kişinin bu ve bunun gibi devletlerin durumlarını bilmemesi mümkün de değildir. Sözde o devletlerin halkı İslam'ı din ediniyor. Halbuki uzaktan ve yakından bir alakası olmadığı gibi İslam'ın kendisi de onlardan beridir. Her kim ki bu devlet veya devletlere Müslüman derse o kişi ancak cehaletini, İslam'ın hakikatini bilmediğini ortaya koyar ve bu onun İslam'ı ve küfrü ayırt edemediğini belli eder. Müslüman dedikleri bu devletlerin halkları Allah'tan başka hiç kimseye ibadet etmiyorlar mı? Allah'a hiçbir şekilde şirk koşmuyorlar mı? Kafir ve müşriklerden ve Allah haricinde ibadet edenlerden beriler mi? Onları tekfir ediyorlar mı? Onlara buğz ederek düşmanlık besliyorlar mı? Eğer böyle iseler Müslüman olmaya müstahak olmuşlardır. Aksi halde İslam'dan bir nasipleri yoktur.
Bu devletlerdeki yöneticiler ve hükmettikleri hükümler İslam hükmü ve İslam şeriatı mıdır? Oradaki liderlik Müslümanların mıdır? Yine durum öyle ise o zaman orası hak olan İslam devletidir. Şayet anlattığımız bu durumlar böyle değil de tam tersi ise ki bakıldığında durum da aynen öyledir. O zaman da buraların hükmü küfür devletleridir. Ve yine bu devletlerin sultalarına, yöneticilerine ve mevcut otoriter hükümlerine baktığında hepsinin kafir ve tağut olduklarını görürsün. Öyleyse bunlar nasıl İslam vasfını alabilirler? Kesinlikle Allahu Teala'nın son peygamberinin diliyle tamamladığı bu dini bilen kişi bunu asla söylemez ve asla tasavvur dahi etmez. Bu durum Müslümanların yanında gayet açıktır. Çünkü İslam'ın hakikatini bilen bir kişi için küfür ve İslam'ın arasını ayırt etmek hiç de zor değildir. Böyle durumlar geçmişten bugüne kadar Müslümanların üzerinde gizli de değildir. Kaldı ki geçmişte laiklik gibi kişinin ve devletinin kişinin ve devletin dinini ayırt edecek bir şey söz konusu da olmamıştı. Günümüzde ister alim ister cahil olsun birçok kişi küfür devletlerine İslam devleti diye hüküm koyuyorlar. Sebebi ise İslam'ın ve Müslümanın küfrün ve kafirin tarifini bilmemeleridir. Ve bu da küfürdür. Bu hükmü alması onun İslam'ı bilmemesindendir. Onlar böyle devlet ya da toplumlara bakarken sadece bazı İslam şiarlarını namaz, mescit, ezan gibi görürler. Bununla da o toplumlara Müslüman hükmü verirler. Halbuki apaçık olan küfrü, akitsiz zimmeti ve emansızlığı da görmekten gafildirler. Bugün devletlerin ve halkların hükmünde ihtilaf edenler, İslam ve küfrü ayırt edemeyip İslam'ın hakikatini de bilmeyenlerdir. Tevhid nasıl ki insanları muvahhid Müslüman ve kafir müşrik diye iki fırkaya ayırıyorsa, aynı şekilde devletlerin de arasını ayırır. Hiçbir ihtilaf yok ki küfür hükmü ile hükmedilen bir devletin halkı kafir, kendisi de küfür devleti olmasın. Ve aynı şekilde hiç ihtilaf yok ki İslam devleti, İslam'ın hükümleri ile Müslümanların yönettiği devlettir. Halkı ister Müslüman olsun, ister kafir fark etmez. İşte bu zamanda ihtiyaç duyduğumuz küfür devletinin açıklaması budur. Allah bu devletleri değiştirerek İslam'ı diğer dinlerden yüceltsin. Müslümanları da dinleri üzere eman içinde yaşatsın. Burada bazı alimlerin sözlerini zikredeceğiz ki devletlerin hükmü üzerindeki muteber olan illet ve müessir, tesirli vasıfları daha iyi anlayıp kavrayalım. İbn-i Müfellah Adab-ı Şeria kitabında der ki, Darul İslam ve Darul Harp arasındaki fasıl şudur. Herhangi bir beldede İslam galip ise orası İslam devletidir. Eğer İslam galip değilse orası küfür devletidir. Bilakis bundan gayrı devlet olmaz. İbn-i Kayyım Ahkam Ehli Zimmet kitabında şöyle der.
Cumhur der ki, İslam diyarı Müslümanların girdiği İslam hükümleriyle yönetildiği devlettir. Şayet İslam hükümleriyle yönetilmiyorsa İslam devleti olamaz. Konum olarak ne kadar da İslam devletine yapışık da olsa hüküm yine değişmez. Örneğin Taif Mekke'ye gerçekten çok yakındı ama İslam devleti olmadı. Aynı şekilde Mekke fethedildiğinde etrafındaki kalanlar da İslam devleti olmadı. Serahsi Mebsut'ta der ki, Ebu Hanife'nin yanında İslam devleti şu üç şartla Darul Harp olur. Birincisi, Türk topraklarına yapışık olacak ve kendisiyle Darul Harp arasında İslam devleti olmayacak. İkincisi, oradaki Müslümanların ve zimmilerin dinleri eman altında olmayacak. O zaman Darul Harp olur. Üçüncüsü, orada şirkin izhar edilmesiyle orası Darul Harp olur. Ebu Yusuf ve Ebu Muhammed der ki, onlar şirk hükümlerini izhar ettiklerinde devletleri Darul Harp olur. Çünkü devlet, kuvvet ve galabet bakımından ya bize, Müslümanlara ya da onlara nispet edilir. Herhangi bir yerde şirk hükmü izhar edildiğinde oradaki kuvvet müşriklerindir ve orası harp diyarıdır. Yine herhangi bir yerde İslam hükmü zahir ise oradaki kuvvet Müslümanlarındır. Fakat Ebu Hanife tam bir kuvvet ve otorite olması gerekir der. Çünkü orası önceden Müslümanları koruyan beldelerdi. Müşrikler orada tam kuvvet ve otorite sahibi olmadıkça orası Darul Harp olmaz der. Bu da üç şartlı olur. Eğer orası şirke bitişik olmaz ise bilinir ki Müslümanlar orada onlardan üstün durumdadırlar. Yani otorite Müslümanlarındır. Yine orada Müslümanlarla zimmilerin eman içerisinde olmaları müşriklerin kendileri üzerinde tam kuvvet ve otorite sahibi olmadığına delildir. Aynı şekilde Hanefi mezhebinden olan Kasani de Bedai Sanayi kitabında der ki, hüküm açısından devletlerin hükmü ve ihtilafları konusunda deriz ki, öncelikle iki devleti ayırt etmek için İslam ve küfür devletlerini ayırt etmeyi, İslam devletlerinin neyle İslam ya da küfür devletlerinin neyle küfür olduklarını iyi bilmek gerekir. Ta ki hükümler değiştiğinde durumları bilinsin. Ve diyoruz ki, Hanefi mezhebinde ihtilafsız olarak küfür devletlerinde İslam hükümleri ishar edildiğinde orası İslam devleti olur. Lakin İslam devletinin nasıl küfür devletine dönüştüğüne ise ihtilaf vardır. Ebu Hanife bu konuda üç şart getirmiştir. Birincisi, küfür ahkamının zuhuruyla. İkincisi, küfür devletleriyle bitişik ve karışık olmasıyla. Üçüncüsü, Müslüman ve zimmilerin eman içerisinde olmamalarıyla. İşte bu şartlar oluştuğunda Darul Harp olur. Yine Kasani, Ebu Yusuf ve Ebu Muhammed'in küfür ahkamının zuhuruyla orası küfür devleti olur sözünü de açıklayarak, bizim bir yere İslam ya da küfür devleti dememiz, o yeri küfre ya da İslam'a nispet etmemiz demektir. Şüphesiz devletlerin küfre ya da İslam'a nispet edilmesi, orada küfrün ya da İslam'ın var olmasından dolayıdır. Nasıl ki cennete Darüsselam denilir, cehenneme de Darül Bevar. Çünkü cennette selamet, cehennemde de azap vardır.
İslam'ın ya da küfrün hükmü onun zuhuru iledir. Bir devlette küfür ahkamı izhar edildiğinde oraya küfür devleti denilir ve bu isim de doğrudur. Eğer bir devlette İslam ahkamı izhar ediliyor ise orada İslam devletidir. Başka şartlar aranmaz. Allah daha iyi bilir. İbn Hazım Muhalla kitabında der ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin söylemiş olduğu müşriklerin arasında ikamet eden Müslümanlardan beriyim hadisi bizim söylediğimizi beyan eder. Peygamberimiz buradaki kastı Darul Harp'tir. Ancak istisna olarak Resulullah Hayber'e cizyeleri almak için işçiler gönderiyordu. Oradakilerin hepsi Yahudi olmasına rağmen o işçiler orada kalıyorlardı. Eğer ehli zimmet kendi kasabalarında yaşayıp onlardan hariç aralarına hiç kimse girip çıkmıyorsa, işte böyle yerlerden emir, görev almış kişi ya da tüccar olarak kalanlar ne kafir ne de günahkar olur. Aksine iyi bir Müslümandır. Ve diyar da İslam diyarıdır. Çünkü diyarın hükmü ancak oraya galip gelen çokluğa ve oraya hükmedenlere göre verilir. Her ne kadar da halkın çoğunluğu Yahudi kafirler olsa da oranın hükmedenleri Müslümanlardır. Medani İnsaf kitabında der ki, harp diyarı küfür ahkamının galebesiyle, üstünlüğüyle olur. Bütün muhtelif mezheplerin sözlerine baktığımızda görüyoruz ki, cumhurun yanında müessir olan vasıf ve konulan illet şudur. Devletlere verilen hüküm, küfrün açık bir şekilde sultasını görmesiyle olur. Bu verdikleri kural ve kaide tartışmadan uzak ve salimdir. Çünkü hükümler illete göre var olup ona göre yok olurlar. Eğer açık bir şekilde bir diyardaki hüküm, sulta ve üstünlük Rahman'ın şeriatıysa şüphesiz o İslam devletidir. Eğer açık bir şekilde bir diyardaki hüküm, sulta ve üstünlük tağut, gayri İslam şeriatıysa şüphesiz ki o küfür devletidir. Şimdi bu kural ve müessir olan vasıfların ışığında devletler üzerindeki hükmün izahatı için örnekler vereceğiz. Birincisi, öncelikle Allah Mekke'ye fetihten önce ve sonra yardımıyla izzet vermiştir. Alimlerin ittifakıyla Allahu Teala'nın haram kıldığı evi olan Mekke, Resulullah'ın orayı fethetmesinden önceki hali küfür devleti idi. Ve bunu uzaktan yakından herkes bilir. Resulullah davetine orada başlamıştır. Oranın halkından olup ona tabi olan kişi sayısı çok azdı. Günden güne de sayıları biraz biraz fazlalaştı. Buna rağmen mustazaftılar. Ne güçleri ne de korunmaları söz konusuydu. Çünkü güç ve korunma kafirlerin elindeydi. İslam'ın kendi ehline uygulatacağı bir hüküm de yoktu. Hicrete güç yetirebilen sahabeler oradan hicret ettiler. Edemeyen az sayıdaki zayıf ve mustazaf Müslümanlar ise kafirlerin baskısı altında kaldılar. Ve bu zaman diliminin hepsinde de orası küfür diyarı olmaya devam etmiştir. Resulullah orayı fethedinceye kadar da böyle kaldı. Allah Azze ve Celle'nin izniyle Resulullah orayı fethedip İslam'ın hükmünü onlara uyguladığında ümmetin icması ile orası İslam diyarı oldu.
Belde yine aynıdır. Allah'ın haram kıldığı belde fakat vasfı değişerek küfürden İslam'a döndü. Orası içerisinde Resulullah ve sahabeleri olduğu halde bile küfür ve küffarın üstünlüğü elinde bulundurmasından dolayı küfür diyarı idi. Ne zaman Müslümanlar orada üstünlük sağladılar ve Resulullah'ın getirdiği hükmü oranın halkının üzerine icra ettiler, işte o zaman orası İslam diyarı oldu. Burada kesin olarak şunu anladık ki devletler hakkında verilen hüküm ve kaide oradaki hüküm ve sultanın üstünlüğüne bağlıdır. Allah Resulullah'ı bütün Resullerin göndermiş olduğu tevhid dini üzere yollamıştır. O dinin hakikati ise şehadet kelimesi olan La ilahe illallah'tır. O La ilahe illallah'ın içerdiği mana ise halkların sadece Allah'a ibadet ve itaat etmesi hangi konuda olursa olsun dua, korku, reca, tevekkül, yaklaşma, kesim, namaz, muhakeme gibi birçok ibadet çeşitlerinin ondan başkasına yapılmamasıdır. Bu büyük bir asıldır ve her amelin sıhhati için şarttır. İkincisi, ister büyük, ister küçük olsun peygamberin emrine itaat etmek, onu hakem kılmak, onun dinini ve şeriatını yüceltmek. İster dinin aslından olsun, ister furunda olsun, onun getirdiği hükme boyun eğmektir. Birinci örnek şirki nefyeder. Çünkü şirklerin var olması İslam'ın olmaması demektir. İkinci örnek ise bidatleri nefyeder. Çünkü bidatlerin olması İslam'ın doğru olmaması demektir. Bir halk düşünün ki bu iki aslın içerdiği ilmi, ameli ve daveti din edinse, onu yaşasa, ona davet etse, onu din edinenleri dost edinip muhalefet edenlere de düşmanlık etse, işte o zaman onlar hangi beldede olursa olsunlar kendileri muvahhidlerdir ve orası da İslam devletidir. Şayet bir beldede şirkin yaygın olması, dualarına şirkin bulaşması, örneğin makama, nebi ve salihlere yaptıkları şirke tabi olan dua gibi, zina, faiz, çeşit çeşit zulüm, sünneti terk etme, dalalet olan bidatı yayma, zalimlerin, önderlerin ya da naiplerin hükmü ile hükmetme, davetin Kur'an ve sünnetin dışındaki şeylere olması durumunda azıcık ilmi olan kişi bile hiç şüpheye düşmeden bu beldenin ve ehlinin küfür ve şirk hükmünde olduğunu bilir. Kaldı ki dahası bu ve bunun gibi beldeler tevhid ehline düşmanlık ederler. Müslümanların dinlerini ortadan kaldırmak için çalışır, beldelerini de tahrip ederler. Şayet buna delil aramak istersen Kur'an'ın hepsi buna delildir ve ulema da buna icma etmiştir. O yüzden her ilim sahibinin bunu bilmesi zorunludur. Ne kadar da acayiptir ki tevhidinizi memleketinizde gizlediğinizde, dininizi açıkça söyleyemediğinizde ve namazınızda bile onlardan çekindiğinizde ki siz onların bu tevhid dinine olan düşmanlığını ve bu dine inananlara buğz ettiklerini biliyorsunuz. Şimdi soruyorum, akıllı olan birisi onların küfründe nasıl şüphe edebilir?
Görmüyor musun? Eğer sizden biriniz Allahu Teala'yı bırakıp da Kabe'ye, İbrahim'e, peygambere ya da sahabelere dua edip yardım isteyen bir kişiyi görseniz, ona yapma bu şirktir ya da sen müşrik oldun deseniz, sizce onlar bunu kabullenecekler mi? Yoksa düşmanlık mı edecekler? Mücadele eden kişi bilsin ki bunlar ne Allah Azze ve Celle'nin tevhidi üzereler ne de Muhammed'in dinini tahakkuk etmişler. Eğer biri onlara dininize geri dönün, kabirlerin üzerindeki binaları yıkın ve Allah'ın dışındakilere dua etmeyin, sizin için helal olmaz dese bile onlar yine de yaptıklarından vazgeçmeyecekler. Vallahi de yok, billahi de yok. Eğer bu devletler İslam devleti ise neden halklarını İslam'a ve tevhide çağırmıyor? Neden onlara emrederek kabirleri yıktırmıyor? Neden şirk ve şirk ehlinden korumuyorlar? Şayet onları kıldıkları namaz, zekat, hac, oruç gibi ibadetler bu hükmü vermede aldatıyorsa, şüpheye düşürüyorsa o zaman yine meselenin başına gelelim. Muhakkak ki tevhid Mekke'ye İbrahim aleyhisselamın oğlu İsmail aleyhisselamın davetiyle yerleşmiştir. Mekke ehli de bu tevhid dini üzerinde bir müddet kaldıktan sonra Amr bin Luhay'ın şirki yayması sebebiyle müşrik olmuşlardır. Bu beldede şirk beldesi olmuştur. Bununla beraber onlar İbrahim'in dininden kalan hac, namaz, hacı olan ve olmayana sadaka, mirasta erkeğe iki, kadına bir pay, hırsızın elini kesmek, cenabetten yıkanmak, koltuk ve etek tıraşı olmak gibi ibadetleri yerine getiriyorlardı. Aynı zamanda da onlara Abdülmuttalib'in şiiri de ulaşmıştı. O şiirde Abdülmuttalip fil kıssasını detaylarıyla anlatmıştır. İşte bu ve bunun gibi durumlar hiçbir zaman onların tekfirini ve düşmanlığını yasaklamamıştır. Biz ve bizim gibi Müslümanlar çok iyi biliyoruz ki bugünün şirki onların şirkinden daha büyüktür. Aynı şekilde Hud aleyhisselam kavmini ibadetin özü olan tevhide çağırdı. Halbuki onların Hud'a olan husumeti ibadetler değildi. İbrahim de kavmini ihlasla tevhide çağırdı. Onlar da Allahu Teala'nın yaratıcı olduğunu biliyorlardı. Konuyu topladığımızda bir beldede Allah'ın dışındakilere açıktan dua edildiğinde, insanlar batıla tabi olduğunda, bunu savunmak için savaştıklarında, tevhide çağıranlara buğz edip harici, kafir hükmü giydirdiklerinde ve bu dine boyun eğmeyi istemediklerinde nasıl olur da o beldeye ve ehline küfür hükmü verilmez? Her ne kadar kendilerini küfre nispet etmeseler, ondan ve ehlinden beri olduklarını söyleseler dahi hakikatte onlar aynı o kafirler gibidirler. İşte bugün de küfür devletleri küfür sultasının altında kendi sultalarını kurmuşlardır. Allah'tan dileğim katından bir yardımcı gönderip tevhid dinini canlandırsın. Onları küfür sistemleriyle birlikte yerle yeksan etsin.
Medine-i Münevvere. Allah oranın önceki ve sonraki ehlini şirkten temizlemişti. Bilindiği üzere bu beldeye daha önce Yesrib deniliyordu. Orada yaşayanlar ise Evs, Hazreç ve Yahudi olan Beni Kureyza, Beni Kaynuka ve Beni Nadır kabileleri idi ve orası küfür beldesiydi. Resulullah onları dine davet etmesi ve kabul edenlere de dinin emirlerini öğretmesi için Musab bin Ümeyr'i oraya gönderdi. Sonrasında Evs ve Hazreç kabilelerinden olan birçok eve İslam girip yayıldı. Ta ki ne zaman oradaki Müslümanlar peygambere ve dinine yardım edip korumaya güç yettireceklerine inandılar, işte o zaman peygamberin kendilerine hicret etmesini istediler. Sayılarının çokluğuna rağmen İslam devleti olmamıştı. Ne zaman ki Resulullah oraya hicret edip Allah'ın hükmünü diğer dinler olduğu halde halka icra etti, işte o zaman orası İslam beldesine dönüştü. İbni İshak der ki, Allah Resulü muhacir ve ensar arasında bir anlaşma yaptı. Yahudileri çağırıp onların dinlerine ve mallarına dokunmadan leh ve aleyhlerine şartlar koşarak bir anlaşma yaptılar. O anlaşmanın yazılmış olduğu metinde şunlar vardı. Hangi konuda olursa olsun ihtilaf olduğunda gidilip başvurulacak merci Allah ve Resulü Muhammed olacaktır. Muharip oldukları müddetçe Yahudiler Müslümanlarla birlikte infak edecekler. Beni Avf müminlerle birlikte bir ümmettir. Yahudi ve Müslümanlardan dinleri, malları, nefisleri ne olursa olsun kendilerinedir. Her kim zulüm ve günah işlerse kendine ve ailesine zarar vermiştir. Neccar Yahudilerine ne varsa Avf Yahudilerine de aynısı vardır. Dolayısıyla Medine'de yücelen İslam'ın sultası ve hükmü oldu. Böylelikle orası küfürden İslam devletine döndü. İşte bu açık delildir ki bir yerde hangi sulta ve hüküm yükselirse oranın hükmü değişerek ya İslam devleti ya da küfür devleti olur. Şayet hüküm ve otoritenin küfür olduğu bir beldede Müslümanların sayısı çok ve oranın da hükmünü değiştirecek güçte değil iseler orası yine küfür devletidir. Aynı şekilde hüküm ve otoritenin İslam olduğu bir beldede kafirlerin sayısı çok olup oranın hükmünü değiştirecek güçte değillerse orası yine İslam devletidir. Hayber'in İslam fethinden önceki ve sonraki durumu. Hayber, Yahudilerin yaşadığı bir küfür devletiydi. Ne zaman Müslümanlar Medine'de güçlenip Kureyş müşriklerinin gücünü kırdılar, o zaman Resulullah Hayber'e yöneldi. Hayber ise surlardan dolayı çok iyi korunan bir yerdi. Buna rağmen Allah orayı fethetmeyi nasip etti. Fetihten sonra Resulullah onların diktiği, bakıp ve önem verdiği ağaçlardan her sene ağacın mahsulünün yarısını kendilerine, kalanını da peygambere vermek kaydıyla taahhüt aldı ve böylelikle orası İslam devleti oldu.
Burada da yine açık bir şekilde müessir olan vasıf ortadadır. Öyle ki Hayber'de yaşayanlara bakacak olursak hepsi de Yahudidir. Ama sultaya ve hükme bakacak olursak Müslümanların olduğunu görürüz. Ve devlet dediğimiz gibi icmaen İslam devleti olmuştur. Her kim hali hazırda bu devletlerin muhtelif hallerini düşünürse görür ki önceden de anlattığımız üzere müessir olan vasıf orada galip olan otorite ve hükümlere göredir. Sulta yani otorite ne ise hüküm de odur. İşte devletler hakkındaki hüküm böyledir. Bizi ilgilendiren kısmı ise zamanımızdaki mevcut olan devlet düzenleridir. Ki tamamı aynı düzen içerisindedir. Bu devletlerin otoritelerinde ehli kafir ve küfür ahkamı dalgalanıyor. Bu devletlerde otorite ve efendilik yöneticiler kafirlerin olup Müslümanlar ise mustazaf ve azınlıktalar. Müslümanların ne güçleri, ne korunmaları, ne de emanları söz konusudur. Allah'ın izniyle Risale'nin sonunda bu konuya yani günümüz devletlerine kısaca değineceğiz.
أنا مسلم. وأقولها ملء الفؤاد وفي حنايا الأضلع. أنا مسلم.